Sizi çekti. Vallahi billahi tallahi ateş dudağında dans ediyorsunuz. Gidişat pek o kadar parlak değil. Eğer bir haramın üzerindeysen, bir günahın üzerindeysen, bir zulmün üzerindeysen, Allah'ın farz kıldığı bir ibadet sallayarak yaşıyorsan, sen cehennemdesin ama ölmediğin için girmedin. Tek engel ölüm. Kimileri de cennette ama ölmediği için girmedi. Ebu Bekir'in fil cennet ve Ömer fil cennet ve Osman fil cennet ve Ali'nin fil cennet ve Talhat fil cennet ve İbn Zübeyir fil cennet ila ahirihi. Ebu Bekir cennettesin. Ömer sen de öyle. Osman'ım sen de öyle. Ali'm aslanım sen zaten öylesin. Zübeyir, Sa'd, Said, Abdurrahman. Gözünüz aydın, cennettesiniz. Ama biz Medine'deyiz ya Resulallah. E sabredin, ölmek lazım. Kimileri ölmediği için cehennemde değil. Vallahi cehennemde.